Şemikler Park'ın oradaki inşaat. Kutu burada. Kutudan duvara 1 metre. Buradan yine yaklaşık 160-170 santim. Borunun yerden yüksekliği. Boru köşeye kadar, burada yukarıya kadar 2 metre geliyor. 2 inç boru. 2 metre yukarıya çıktıktan sonra bir 60 santim dönüş var. Yine 2 inç devam ediyor. Buradan köşeye kadar 225 santim, 2 inç devam ediyor. 30 santim dönüş var. Buradan içeriye giriyor. Yine 2 inç bir 60 santim içeriye giriş. Buradan T'den 1 inç daire 1'e devam ediyor. Apartmandan girince sağda daire 1 var. Buradan T'den yine 2 inç devam ediyor. Yaklaşık 1 metre. Tekrar bir 50 santim 2 inç. Buradan bir dönüş var. Buradan T'den yine 1 inç daire 2'ye geliyor. Apartmana girince soldaki daire, daire 2. Zemin kat burası. Burada T'den yukarıya çıkıyor. Burası birinci kat. Merdivenden çıkınca solda daire 3, sağda daire 4 var. Burada 1,5 boru. 1,5 boru aşağıdan T'den geliyor. Buranın yerden yüksekliği buraya kadar 220 santim. Sola yine bir inç devam ediyor. Buradan bir dönüş var. Burası bir 60-70 santim. Tekrar buradan 110 santim daire 3'e devam ediyor. 1 inç. Sağdan tekrar daire 4'e devam ediyor. 1 inç. Yukarıya yine 1,5 boru devam ediyor. Burası 60-50 santim falan. İkinci kat. Sağda daire 6, solda daire 5 var. Burada yine 1,5 boru 220 santim. 1 inç sola daire 5'e devam ediyor. Burası yine 60 santim. Buradan 110 santim. Daire 5'e geliyor. Sağdan yine 1 inç 1 metre daire 6'ya. Yukarıya bir çeyrek devam ediyor.
Burası da 50 santim falan. Bir bir çeyrek. Üçüncü kat. Sağda daire 8. Solda daire 7. Bir bir çeyrek 220 santim yine sola yine devam ediyor. Daire 7'ye 1 inç. Buradan sağ daire 8'e yine 1 inç devam ediyor. 1 metre. Bir bir çeyrek yukarıya 50 santim çıkıyor. Üst kata. Dördüncü kata çıkıyorum. Sağda daire 10. Solda daire 9. Bunlar dubleks. Bir bir çeyrek yine 220 santim. Sola 1 inç devam ediyor. Daire 9'a 110 santim, 60 santim. Burası 1 metre. Daire 10.